Biz Damak Pide ailesi olarak başta Seferihisar olmak üzere tüm eş, dost ve sevdiklerimize mutlu, huzurlu bayramlar diliyoruz.
Evet, e, başta Damak Pide ailesi olmak üzere beş yıldızlı ünlü mamulleri ailesine de teşekkür ediyoruz. Programımıza vermiş oldukları katkılardan dolayı. Bizler Seferihisar'da gittiğimiz zaman ilk tercihimiz hem Damak Pide oluyor. E, ailecek inşallah gidiyoruz.